Oldukça iyi salladı. Allah buna geçmiş etsin. Bayağı korktuk yani. Bu kadar ben tahmin etmiyordum. Ama bu küçük sarsıntılar herhalde büyüklere engel olur diye düşünüyorum. Yani sarsıntı ileride gerginliği azaltır diye düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Tahminimiz. Yani söyleyecek bir şey yok. Önlem almak lazım geliyor. İşte bazı yerlerde yıkıntılar oldu. Söyleyecek bu. Başka bir şey değil.
Bir bilgi paylaşıldı şu an. Ee, Kütahya Hisarcık Belediye binasının depremde zarar gördüğüne dair ajanslardan geçen bir bilgi var. Arkadaşlarım iletti. Görüntüsünü de e, birazdan ekrana taşıyacağız. Yaşamaya alıştık insanlar. Dolayısıyla bu binaların güçlendirilmesi biraz daha önem taşıyor.